Fenerbahçe içeride Konyaspor'u ağırladı. Fenerbahçe'nin yeni stoper tandemi Jayden Oosterwolde ve Serdar Aziz ikilisi oldu. Aslında sezona başlarken en beklenmedik stoper tandemi. Fenerbahçe'nin iki tane stoperi vardı. Bir tanesi Becao, bir tanesi Djiku. Arkalarında Luan Peres, onları iyileşip destekler diyorduk. Bununla beraber Serdar ve Samet de artık beşinci opsiyonlarımızdı. Bunlar yetmedi, Jayden geldi. Fenerbahçe Jayden ve Serdar'la bayağıdır bir stoper tandem oynuyor. Aslında baktığı zaman Fenerbahçe'nin oyunu e, kurduğu noktadaki eksikliği olan bir kadro. Sağ bekte Bright Osayi Samuel yok Afrika'da, kupada. Onun yerine Mert girdi ki Mert de iki maçtır iyi futbol oynuyordu. Golle de taçlandırdı kendisini. Solda Ferdi vardı ve e, maç öncesinde de çok konuşulan bir e, Dušan Tadić kesiği vardı. Tadić bence form olarak kesiği hak etmişti açıkçası. Son üç dört haftadır e, Tadić'in formu aşağıya doğru gidiyordu ama bu tabii ki tatsız olmamalıydı. Yani Tadić de bunu anlamalıydı. Hoca da bunu doğru zaman doğru şekilde yapmalıydı ki bence öyle de oldu. Bir iki duyum var, Joshua King biraz piyasada yapsın diye kombine çıktığı gibi şeyler söyleniyor. Doğruluğunu bilemiyoruz ama Dušan Tadić'in doğru haftada doğru şekilde kesilmesi, altmışta oyuna girmesi ve girdiği andan itibaren yine her zamanki gibi Tadić e, formunda olması bizler için önemli. Maç öncesi bir Crespo e, ısınmada problemi çıktı. Crespo'nun yerine İsmail'in de İsmail Fred ve Sebastian e, üçlüsü yürüdük, merkeze yürüdük. Sağ kenarda İrfan Can, sol kenarda Joshua King, en uçta ise Edin Dzeko vardı. Aslında üretkenlik anlamında bana çok da iyi başladığımız bir Kadıköy sekansı gibi gelmeyen anda e, Dzeko imdadımıza yetişti. Net bir penaltı. İyi de vurdu penaltı. Ortaya vurdu. üç sıfır öne geçtik. Ondan sonra zaten Fenerbahçe yavaş yavaş artık böyle üretkenlik anlamında sürekli sürekli üreten değil ama oyunun kontrolü tamamen alan ve ne ister, ne isterse onu yapabilen bir takım haline geldi. Goller de ardı ardına geldi. Dzeko'nun hat-trick yapması çok kıymetli. İrfan Can'ın iki asist yapması çok kıymetli. Szymański hiç yok maçın içerisinde. Sadece topsuz oyunda preste var. dört dakikada iki asist bir gol yazdı. Çok güzel de bir goldü. Önüne çok güzel aldı. King'de çok güzel ikiye bir yaptı ve çok da güzel bitirdi. İki tane de asist yaptı. Szymański'nin skorerliğini tekrar ortaya koyması. Dzeko'nun bir Icardi'nin olmadığı zamanlarda o birbirlerine atıştıkları gol krallığı konusundaki hat-trick'i Icardi'nin olmadığı hafta çok da kıymetliydi. Fenerbahçe yedisini atıp artık iki hafta üst üste çok yüksek goller attı zaten. yedi atıp beklemeye geçti. Galatasaray'da bugün Sivasspor deplasmanında Bülent Uygun'un takımına, Bülent Hoca'nın takımına puan bıraktı. Galatasaray aslında bence uzun uzunca zamandır, son dört beş haftadır puan bırakmayı çok da meyilli oynuyor. Fenerbahçe videosu ama biraz Galatasaray'ı da yorumlamak istiyorum. Şu an Galatasaray sezon başında yaptığı yatırımlarla, yani geçen sezonki şampiyon ve rekorlar kıran kadrosunu koruyan Galatasaray var. Stoper tandemini bozmadı, üstüne Davinson ekledi. Torreira'nın yanında Berkan vardı, Sergio Oliveira vardı. Oliveira hala sende. Berkan'dan kaşesi daha iyi olan Kerem, de, Kerem Demirbay aldın, artı Ndombele aldın zorunlu opsiyonla. Zaha dediğin rakibinin en Çok istediği baş tacı transferdi, elinden aldın. Tete, ya Tete dediğimiz futbolcu gelirken Tete de e, işte Brezilya'nın en yetenekli futbolcusu yirmi milyon, otuz milyon, kırk milyon lira satış yapar diye geldi. E, Icardi geçen günkü Icardi'yi elinde tutabildin. Buna rağmen bu kadro niye kuruldu? Şampiyonlar Ligi için. Şampiyonlar Ligi grubunda iki tane maçta performans verdin. Kopenhag'ı eleyemedin baktığın zaman. Sezonda otuz otuz beş tane maç oldu. Galatasaray'ın iyi oynadığı maç bir elin parmaklarını geçmez. Burada Galatasaray'la puan farkımız bu yüzden çokça açık olmalı diye düşünüyorum. Ligde on dokuz tane maç var. Fenerbahçe on beş on altı tanesine ambargo koydu yani. Fenerbahçe yani iki beraberlik bir mağlubiyeti olan takım on dokuz maç kaldı on altı. Bir tanesi kötü, iki tanesi kötü maçtır. on dört tane maça da ambargo koyduk. Bu yüzden oyun anlamında da bu puan farkı bence haftalar geçtikçe artmalı. Ama ve lakin Galatasaray'ın ilk puan kaybında Erden Timur'un yapacağı basın toplantısı ve benzeri işlerin Fenerbahçe yönetimi de önünü almadı. Fenerbahçe yönetimi şurada çok doğru bir iş yapıyor. Doğru bir iş yaptı. Ara transfer dönemi açılır açılmaz Leonardo Bonucci'yi ve Rade Krunic'i Fenerbahçe'ye kazandırdı yönetim. Bu noktada evet, uzunca zaman sonra Fenerbahçe yönetiminin istediğini, kararlarını net bir şekilde görebiliyoruz. Bu anlam, bu nokta neden anlamlı? Çünkü Fenerbahçe yönetimi işleri daha ağırdan alan, fırsatlar çıkacak, bekleyelim der diyen ama bu sırada maçları
E, oynanması ve puan kaybıyla sonuçlanan ihtimallerin olduğu bir senaryoda hep bu zamana kadar hareket ediyordu. E, Djiku ve Becao'nun yokluğunda Serdar Ceydan'ı idare ediyorlar ama nereye kadar idare edecekler? Bu noktada stoper transferi ilk gün inmeliydi. İlk gün indi. Antep deplasmanında Bonucci kadroda olacaktır. Hatta ilk on birde dahi bence olacaktır. Leonardo Bonucci Fenerbahçe için çok e, kariyerini konuşmaya gerek duymadığımız bir futbolcu transferi. Bonucci yani İtalyan Fenerbahçe tarihindeki ilk futbolcu bu arada, iyi ki geldi. E, otuz yedi otuz altı yaşında, daha doğrusu otuz altı yaşındaki Bonucci'ye burun kıvrılır mı? otuz altı yaşında normal falan değil, kıvrılmaz. Artık e, bu işte futbolculukta yaş biraz daha geçti. Dzeko da otuz yedi yaşında, Tadic de otuz dört yaşında. Verdikleri performanslar bu zamana kadar ortada ki iş stopere gelince Bruno Alves bile yüksek seviyede Serie A'da oynayabildi kırkına kadar. Bonucci de altı aylık, öncelikle altı aylık periyotta Fenerbahçe'ye çok çok katkısı olacaktır. Artı Bonucci'nin şöyle bir avantajı olacak. Fenerbahçe oyunu Djiku ve Becao ikilisinden oynuyordu stoper tandem olarak. Bonucci bunların arkasında da beklemeye bir şey demeyecek bir transfer tarzı. Bu anlamda bence önemli. Ve Fenerbahçe için Savic konuşuyordu. Savic bir Becao ikamesi. Becao olmadığı durumlarda Savic sertliğiyle, yürekten oynayışıyla Becao'nun eksikliğini kapatırdı. Ancak Fenerbahçe'nin mevcut oyun tarzı için bir e, Djiku lazımdı. Djiku asıl Fenerbahçe için eksik. Çünkü Djiku topu defanstan çıkarırken çıkartabilen, oradan topu e, yönlendirebilen, yürütebilen bir futbolcu. Bonucci de zaten yani belki de gördüğümüz en elit pasör stoperlerden bir tanesi. kırk metre, elli metre attığı paslar zaten çok çok belli. Bu noktada Djiku'nun bir ikamesi olacak. Fenerbahçe'nin oyun gücü, istediği oyunu daha doğrusu İsmail Hoca'nın istediği oyunu oynatmaya E, Djiku olmadığı zaman da devam edebileceğiz Bonucci ile beraber. Krunic de yine aynı e, oyun için önemli bir futbolcu. Ben tarz olarak benim istediğim tarz orta sahalardan değil. Ben birazcık daha Fred tarzı. Hani topla çok dikine, yırtıcı biraz daha, biraz daha işte bildiğim Fred tarzı orta sahaları severim. Ama Krunic Fenerbahçe'de aslında puzzle'ın bir parçası gibi. Fenerbahçe'nin bir oyunu var. Fenerbahçe'nin bir merkezden topu hızlı dolaştırma oyunu var. Fenerbahçe'nin bir e, topu kaybettiği zaman e, Fred'le, Szymański'yle, kenarlarıyla, bekleriyle baskıya gidişi var. Bu noktada Fenerbahçe savunmada topu kaptığı zamanlarda topu çok daha hızlı dolaştıracak bir isim işte. Orada Rade Krunic. Krunic İsmail'den neyi iyi yapar? Çok daha iyi pozisyon alır. Bu bir. İsmail'den çok daha iyi basiti yapar. İsmail'in sevdiğim özelliklerinden bir tanesiydi basiti yapmaması ama yüksek seviyelerde işler daha da kritikleşince, hatta belli başlı yerlerde Avrupa'da da İsmail'den ziyade Krunic gibi biraz daha pozisyonel oynayan, birazcık daha topu aldığında kısa ve basiti çok daha seri yapan futbolculara ihtiyaç var. Bu noktada Bonucci Krunic ikilisi, Djiku Krunic ikilisi Fenerbahçe için doğru oyun kurulumu için profiller. Yani Bonucci evet o topla çıkışı yapar, uzun toplarını yapar ama Krunic de o noktada saklanmayıp o topu alıp çok basit yapabilir. Fenerbahçe'nin e, Djiku olmadığı zaman Crespo'dan çok yapamadığımız, İsmail'den çok daha önde sadece yapabildiğimiz noktada defanstan çıkartmayı sadece Ferdi'ye yüklediğimiz için çok zorlanıyorduk. E Ferdi'ye yüklendikçe, rakipler Ferdi'yi kapattıkça Fenerbahçe oyun kuramayıp şişirmeye başladı. Bu noktada Bonucci ve Krunic Fenerbahçe'nin bu bence problemini çözüp mevcutta istediği oyunun da üstüne ekleyecektir. İkisinin de Fenerbahçe'ye katkısı çok yüksek olacaktır. İki futbolcu da hayırlı uğurlu olsun. Rade bu arada bizi çok uzun zaman bekledi. Ağustos'tan beri başka takımla görüşmüyor. Bu yüzden iyi oynamadı, oynamadı hatta Milan'da. Ona rağmen devam ediyor. Bonucci keza çok Fenerbahçe için fitili ateşlenen, çok hızlı gelinen bir transfer oldu. Ve Fenerbahçe transferinin resmi olarak ikinci gününde iki transferini de tamamlamış oldu. İsmail Hoca'nın istediği oyunu da bir şekilde devam ettirmiş oldu. Hatta arttıralım. Transfer dönemiyle alakalı şöyle bir şey söyleyeyim. Fenerbahçe transfer döneminde başka da transfer yapmamalı. O oyunu çorba etmemize gerek yok. İşte Kent gitsin, King gitsin, Martial gelsin. Gerek yok. Fenerbahçe'nin hazır bir takımı var. Herkesin rolünü kabullenmiş olduğu bir takımı var. Fenerbahçe'de Rade oynadığı zaman İsmail Crespo yedek oturmayı kabullenecek iki isim. Fenerbahçe'de Forvet'te Dzeko olmadığı zaman Batshuayi oynayacağını bilen bir isim ve şu anki rolünden mutlu ve memnun. E buna istinaden Tadic, Kent King rolleri belli. Tadic olmadığı zaman olacaklar. Kent birazcık daha üçüncü opsiyonda belli. Yani Fenerbahçe'nin değiştirmesine gerek yok. Çok baş ağrıtmaya gerek yok. Çok kadroyu karmaya, güçlendirme adı altında yıkamaya gerek yok. Fenerbahçe'nin bir ilk on biri var. Mert Osayi rekabeti var ilk on birde. Merkezde Djiku, Becao, artık bir Bonucci. Üçlü bir rekabet, iyi olan ikili form alacak. Sol bek Ferdi'nin zaten bu net. Ferdi bir şey olduğu zaman Jadon da sol bek. Stoper alternatiflerimiz belli. Merkezde Fred ve Szymański'nin forması banko. Rade, İsmail ve Crespo'dan iyi olan alacak orada formayı. İsmail ve Crespo yedek oturmayı problem etmeyen iki isim. Cengiz ve İrfan rekabetimiz var sağ kenarda. E yeter. E fazlasına dahi gerek yok. Emre Mor bile artık o noktada fazlalık oluyor.
Solda Tadic'in o forma, bunu herkes kabullendi takımda. Tadic olmadığı zaman veya oyun farklı bir yöne evrildiği zaman King te o forma, Kent'e yol verebiliriz bu noktada. İleride bir Edin Dzeko var. Bu takımın her şeyi. Arkasında da Michy Batshuayi var. Dzeko olmadığı zamanlarda oynama rolünü kendine kabul ettirmiş birisi. O yüzden bu noktada Fenerbahçe'nin yeni bir merkez, yeni bir açık, yeni bir kanat gerek yok. Gerek yok. İsmail Hoca'nın da kafasını karışmaya gerek yok. Bu ekip, mevcut ekip şampiyonluğa gidecek ekip. Şampiyonluğa yeterli olacak bir ekip. Bu noktada Fenerbahçe yönetimi, hocası, teknik ekibi, oyuncuları gereğini zaten yapıyor diye düşünüyorum. Herkese izlediği için, dinlediği için çok teşekkür ederim. Krunic ve Bonucci transferlerini sizler de yorumlayın. Transfer hakkındaki düşüncelerinizi sizlerin de bekliyoruz. Herkese izlediği için çok teşekkürler. Bir sonraki videolarımızda tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.